Herkese merhabalar. Evet uzun bir seyahatten sonra yaklaşık 2500-3000 kilometrelik seyahatten sonra yolumuz Necat triatlon dostumuz.
Mersin Erdemli.
Yani ilk triatlonunu beraber yaptığımız Necati hocamın yerine yani Erdemli'ye düştü.
İlk yarış. Bir limon mekanı.
Şu anda da Bilimon kafedeyiz. Ve bize bir sürpriz yaptılar. Süper bir sürpriz. Ee, bir limon limonatasıyla karşınızdayız. Gerçekten müthiş bir içecek. Zannedersem bu enerjiyle biz hocam şey varır mıyız ya? Neydi onun adı? Ee, Anamur, Anamur, Anamur çok rahat.
Çok rahat. Bu enerji en, en yakın anamura kadar götürür müdürümü.
Anamur'u bize atar. Yani kahvaltı işin cabası aslında.
En yakın oraya kadar götürür.
Yaptığımız kahvaltı ayrı.
Kahvaltı ayrı. Kahvaltıdakiyle beraber bununla beraber üstüne bir doping tamamen doping etkisi bu müdürüm.
Aynen. yani Türkiye'nin neresinden olursanız olun bir limona gelin ve bunu mutlaka tadın.
Mutlaka.
Ben mutlaka ailemle tekrar geldiğimde bu güzel insanları tekrar göreceğim. Erdemli'nin bu misafirperverliğini tekrar içimde hissedeceğim diye düşünüyorum.
İnşallah.
Herkese selamlar. Çok teşekkür ederim her şey için.
İnşallah. Biz de aynı
Erdemli müthiş bir yer. Anadolu'nun kalbi.
Evet. Biz de Bilimon e, ailesine e, gerçekten e, bu güzel misafirperverliği için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle müdürüm de dediği gibi bu e, Bilimon meşhur limonatası e, müdürüme ikram ettikleri için de ayrıca teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Güzel insanlar sağ olun.
Sağ ol.